İyi seyirler diliyorum.
Ha ha ha.
Göller havalarda.
Evet Sayın Valim, şu an Tarım Orman Müdürlüğü'nün uluslararası 14 için düzenlemiş olduğu Tarım Orman ve İnsan temalı fotoğraf sergisindeyiz. Açılışımızı gerçekleştirdik. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, teşekkür ediyorum. Tabii sergimiz bugün itibariyle açıldı ve 4 gün itibariyle burada misafirlerimizin beğenisine sunulacaktır. Bakanlığımızın 2024 yılında hem ulusal hem de uluslararası alanda çekilen fotoğraf yarışması sonucu ödül alan eserler başta olmak üzere 120 eser burada sergilenmektedir. Anadolu'nun her bir köşesinden Anadolu insanın emeğini yansıtan fotoğraflar var burada ve dünyanın da çeşitli yerlerinden tarımsal, özellikle tarımsal içerikli ve Tarım ve Orman Bakanlığı'nın hem zirai anlamda hem hayvansal anlamdaki üretimine yönelik eserlerin sergilendiği bir sergi. Son derece de keyifli. Her biri kartpostal ötesinde her biri birer puzzle fotoğraf gibi. Hatta önerimiz oldu. Bunlar acaba puzzle olarak yapıp değerlendirebilir miyiz diye. Hemşehrilerimizi 4 gün boyunca burada sergiye bekliyoruz. Keyifli bir şekilde gelip gelsinler. Tabii Uşak'tan da fotoğrafımız vardı. Onu da görme fırsatı oldu mu arkadaşlar bilmiyorum. Uşak'tan hem bir fotoğrafımız vardı hem de iki tane buralı olup fotoğraf çeken arkadaşımız vardı. Onların eserleri de burada. Tüm misafirlerimizi sergiyi gezmeye bekliyoruz.
Sayın Valim, Trabzon'dan da bir fotoğraf var.
Valla Trabzon'dan bir değil çok fotoğraf var. Tabii benim memleketim Trabzon biliyorsunuz. Bizim coğrafya zor coğrafya, yaşam zor coğrafya. Şurada bir özellikle bir resim vardı. Anadolu kadını sırtında çayır taşı diye bir resim vardı. Coğrafya zor coğrafya ama Anadolu'nun genelinde baktığımızda resimlerin hepsinde bir emek var, özveri var. Allah hepsinin yardımcısı olsun. Bu resim hayatta ne kadar çoksa biz geleceğimiz o kadar garanti altındadır. Tarım varsa memleketin geleceği vardır. Teşekkür ederim. Sağ olasın, var olasın.
Biraz daha kalmış.